Personelden tam zamanında ilk yardım. HBB'nin eğitimleri hayat kurtardı.
Gözlemlemiş ve Heimlich manevrasına başlamıştır.
Antakya'daki Habibi Neccar Sosyal Tesisinde görevli belediye personeli, yemek yiyen bir vatandaşın boğazına yiyecek kaçtığını fark etti. Durumu hemen değerlendiren personel, vakit kaybetmeden Heimlich manevrası uygulayarak vatandaşı boğulmaktan kurtardı.
Sosyal tesislerinde çalışıyorum. Bu süre zarfında çalıştığım alanda bir kişinin tam tıkanma yaşadığını fark edip acil Heimlich manevrası aklıma geldi.
Gerçekleştirilen hızlı ve doğru müdahale sayesinde vatandaş kısa sürede nefes alabildi ve sağlık durumu normale döndü.
Hatay Büyükşehir Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkanlığı İş Sağlığı Güvenliği Şube Müdürlüğü'nden İlk Yardım Eğitmeni İsa Nihadeoğlu ben.
Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin personeline yönelik verdiği ilk yardım eğitimleri, gerçek bir olayda hayat kurtaran bir müdahaleye dönüştü. HBB İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen eğitimlerin amacı olan acil durumlarda bilinçli ve hızlı müdahale bir kez daha önemini gösterdi.
Öksüremeyip, konuşamayıp, nefes alamayıp personelimiz kişinin tam tıkandığını gözlemlemiş ve Heimlich manevrasına başlamıştır. Heimlich manevrası tam tıkanmalarda uygulanan bir ilk yardım müdahalesidir. Etkin ve etkili yapılan ilk yardım müdahaleleri hayat kurtarır.
Hastaya Heimlich manevrası uyguladım. Daha önceden Heimlich manevra bilgim vardı. Hatay Büyükşehir Belediyesi İş Sağlığı Merkezi'nden eğitim almıştım. O şekilde hastaya Heimlich manevrası uygulayarak hastayı rahatlatmış oldum. Bu eğitimi almamıza vesile olan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz.